Türkiye'deki dizi sektöründen bahsediyoruz ağırlıklı olarak ama memleketin sineması da, sinemada yaptığı komedide kanayan bir yara, bunu biliyorsunuz. Aile Arasında 1, Ölümlü Dünya zar zor 2 kere çekilmişken Kolpaçino 4, Recep İvedik 7, Kutsal Damacana 5 ve Çakallarla Dans tam 7 kere çekildi bu ülkede.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Yani yeni bir şey denemeyelim, aman tutmuş elleme. Politikası öyle bir sinmiş ki bu topraklara. <laughs> Adamlar artık kendini kopyalıyor.
Böyle ezberci zihniyeti hayır ya. Vallahi hayır billahi hayır ya.
Son zamanlarda dijital platformlarda da aynısı olmaya başladı ve daha görün neler olacak. Bütün piyasa diyor ki şu anda biz de gibi gibi bir şey yapalım.
Siz ne oluyor size lan? Ha? Böyle bir kendinize gelin ya.
Prens tutunca biz de prens yapalım. Bakın buradan Netflix'e önerimdir. Şey yapın siz de, Squid Game'in spin-off dizisi. Ölünce beni kim yakacak?
Yanar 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 ya.
Yani her şey bu kadar birbirinin aynı iken ve aynı olmak için uğraşıyorken de değişik işler çıkınca onlardan da bahsetmek gerek diye düşünüyorum. Şu anda bu videoyu yaptığım hafta perdede çok farklı, bambaşka bir iş var. Bugüne kadar Türkiye'de hiç denenmemiş bir tarz.
Çüş.
Şımarık. Yani tamam, gelmiş geçmiş en samimi YouTube kanalı olarak yine söylemeliyim ki evet, bu bir sponsorluk çalışması. Daha önce de söylediğim gibi bunu başkası olsa söylemez. Ama bunu birbirimize olan güveni sarsmamak için söylüyorum kesinlikle. Ha ama yine merak etmeyin dedim ben yapımcılara. Ben eksik bir şey görürsem söyler, gömülecek yer varsa hop anında gömerim.
Ben öldüm.
Ben de ayıptır söylemesi. Bu işi nasıl tatlı yapıyorsam sen gömünce bizi kim izleyecek demiyor insanlar. Dedim tamam o zaman anlaştık. O zaman eleştirmeye de şu afişten başlayabiliriz sanırım. Tamam, filmde çok önemli oyuncular var. Hepsini gösterelim istiyoruz. Çok naif bir düşünce ama bu bütün film yapımcılarının düştüğü tatlı bir tuzak. Şimdi diyelim ki ben bu afişi bir durakta gördüm. Kuzum ben bu küçücük kafalardan kimin kim olduğunu anlayana kadar öbür durak geliyor. Bak deneyelim. Bak. Geçti gitti. Yani metrobüsün geçtiği yerlere afiş koyacağız diye afişi de metrobüs gibi yapmaya gerek yok, onu diyorum.
Ne yaptık biz lan?
Tamam, şimdi film sponsor olduysa Murat da gömmez düşüncenizi çürüttüğüme göre devam edebiliriz. Şimdi filmimiz başrol oyuncumuzun bir gece kulübünde bir kıza içki ısmarlamak için yanaşmasıyla başlıyor. Kız da hadi canım bak bekleme yapma, arkada daha bekleyenler var diyor. Oğlan da hakikaten bir bakıyor ki arkası halk ekmek kuyruğu olmuş.
Barda içki ısmarlayan bir erkek. Sıraya geç.
Ve yakışıklı erkeğimiz de diyor ki demek ki sadece burası yetmiyor. Aha bu da lazım. Daha da sert olmalıyım diyerek işte tam da oraya zengin bebesinin biri dikkat çekmek isterse diye koyulmuş içkilerden bir kule var. Ve karakterimiz de ortadan bir kadehi sertçe çekip kıza götürüp aha al, aha al bunu al diyor.
Çok havalı.
Beklemeyi sevmiyorum.
Ama kız daha bir yudum bile almadan sen üstsüz daha güzel olursun ha deyince bir dakika Murat sen farklı demedin mi bu filme ya? Ya tamam bir durun anlatıyorum. Geliyor değişiyor adam az sonra.
Asla değişmeyecek yani.
Değişecek.
Göreceksiniz.
İşte karakterimiz daha sonra bakıyor ki libido artık fazlası şişkinlik yapıyor. E ne yapsın işte, ağızdan da çıkmıyor ki böyle bıs diye böyle çıkartasın. O yüzden başka bir kızı arıyor. E sana geleyim o zaman diye. Ve kız da sevgilim evde deyince libido sıkışması oluyor ve
Ne demek sevgilim evde? E tamam gönder o zaman.
ne yapsam ne yapsam diye düşünürken o esnada da bir trafik polisi durduruyor. Şimdi bir dakika Murat, öyle farklı bir film derken ha evet, trafik polisi arada kaynıyor ama öyle değil. Önce trafik ışığında dilenen çocukları uzatır gibi para uzatıyor.
Abicim uzatmayalım, hadi al.
Ve bu rüşvet teklifi yetmez gibi adamı alıp arabanın kaputunda gezdiriyor. Kardeş bak, bu şımarıklık değil. Bu hasbehas kötülük, şehir eşkıyasılık, bu magandalık.
Yani tamamen keyfi müdafaa benimki.
Ya işte tamam, bardağın artık son damlası olsun da babası bir şeyler yapsın diye. Ve dersiniz ki sanki Los Angeles'ta yaşıyoruz. Adam tarla başına doğru giderken kaputunda devletin memurunu da götürüyor. Ama oğlanın babası kefaletle serbest bıraktırıyor.
Mı geçiyorsun benim? Bak.
Bu arada ben bir şey soracağım. Bu oyuncumuzdan kaç tane var? He? Çünkü bu kadar projede oynayan adam sadece bir kişi olamaz. Yok ya vallahi can dayanmaz. Şey değil mi bunlar, doğru söyleyin. Ahmet, Mümtaz ve Taylan adında üçüzler. He, aynı kişi diye hepsini bize yutturuyorlar. Öyledir herhalde.
Öyle mi? Öyle.
Neyse işte bu oyuncumuzun canlandırdığı zengin babamız gidiyor oğluyla yaşıt olan yönetmen sevgilisinin yanına. Diyor ki ben bu oğlanla ne yapacağım?
Ne diyorsun sen ya?
Ve işte her şey tam da burada değişmeye başlıyor. Şimdi bu yönetmen sevgili diyor ki gel ben seni birine götüreceğim. Ve o biri de farklı teknikleri olan bir psikolog.
Bilim zor be mirim, zor.
Çocukluğunuzdaki travmalara dönelim tadındaki ya da hastalarının hikayelerinden travma dizileri yapanlar gibi değil. Şunun gibi değişik teknikleri var.
Bırakacaksın o mereti!
Ama bakın sigarayı bıraktınız.
Ha, ama bu oyuncumuzu da çok severim ve bu karakter ona gerçekten çok yakışmış.
Eğer bir daha seni sigara içerken görürsem ağzına senin it!
Ama babamız ya biz deyip bu mahallenin delisiyle iş mi yapılır tadında oradan ayrılıyor. Ama daha sonra zengin şımarık değil miyim? O zaman neden bikinili kızların olduğu bir yatta ulu orta denize işemiyorum ki diyen başrol erkeğimiz ensesine şak diye bir ok fırlatılıyor ve karakterimiz gözünü 1500'lü yıllarda Kanuni Sultan Süleyman döneminde açıyor. Hem de bir ahırda kadının atlarına bakan seyis olarak.
Ne içtik? Neredeyiz? Bu bir ahır mı?
Ha bu arada kadının derken kadının.
Atım nerede benim?
İnanmıyorum ya, hala atlıyorsunuz.
Şey gibi düşünün, hani babalar çocuklarına derler ya, hey hey bizim zamanımızda böyle miydi? Yokluk vardı yokluk. Heh, onun en yokluğunu düşünün.
Onun yokluğu o kadar acı çektiriyor ki.
Kadınlar mı? İnternet.
Ve karakterimiz 1530 yılında uyanıp ah, okay, alright ah diye konuşup bir de kaslarını daha rahat görelim diye üzerini çıkarıyor.
Anlarsın, boxersız hani biraz kaşınıyor ya.
Tabii bunlar Osmanlı'nın ilk baklavası. Ama bakıyor ki karakterimiz burada bar yok. Dolayısıyla bardan eve atılacak kız da başlıyor oradan kaçmaya. Ama dersiniz ki Disneyland'de korku tüneline girmiş gibi. Her şey ona yönelik gerçekleşiyor. Ve işte tam da bu kısımda diyorsunuz ki tamam, bu bütün düzeneyi bu adamlar yapmıştır. Zaten bu kadın da yönetmendi. Bütün her şeyi de o yönetiyordur. Ben filmin sonunu anladım. Bundan ne anladım? Kaçtı bunun tadı derken zaten filmde bütün bunların bir platoda geçtiğini hemencecik gösteriyor. Yani bu gizlenen bir şey değil. Bir spoiler da değil. Zaten filmin olayı o. Türk işi bir Truman Show gibi düşünün.
265 kamera, 25 tane ekipman kamyonu, yüzlerce oyuncu, çalışan.
Film gerçekten çok uğraşılmış, kameraların yerleştirildiği baykuşundan vahşi hayvanına, görsel efektinden patlamasına varıncaya kadar. Türkiye'de bir komedi filmi için harcanmış en yüksek bütçeli film sanırım. Şımarık filmi tam 5 milyon dolara mal olmuş.
Gerçekten geçmişte herkes filozof lan.
Gördüğüm kadarıyla da bu işe gerçekten güvenen ve her detayıyla çok uğraşan bir ekip tarafından çekilmiş. Yani ne gerek var ya, bir AQ deriz, titrettin beni deriz, millet de güler geçer. Oo dememişler.
Titrettin beni, titrettin.
Kimse farkına varmaz ama Amerikan filmlerinde gözümüze hoş gelen aslında detaylardır. O detayların bütünü o filmin kalitesini ve izlenebilirliğini belirler. İşte bu filmde o detaylara da özen gösterilmiş. İşte tam da bu yüzden bu filmden bahsetmeye karar verdim diyebilirim. Uy bak çok övdüm ya. Arkadan bir irkinti geldi. Şimdi bu baklavanın mucidi aşık olsun diye bir oyuncu koyuyorlar. Yani burada oyuncumuz bir oyuncuyu canlandırıyor. Ve 1530 yılında şöyle bir kıyafetle geziyor. Başrolümüz de demiyor ki bu nerenin Osmanlısı? Çünkü karakterimiz şımarık olduğu kadar zekası da fındık kadar. Hatta 1530 yılında renksiz televizyon olduğunu zannedecek kadar.
Buna benzeyen bir film vardı.
Geleceğe dönüş.
Helal. Tabii ki siyah beyaz olacak. Başka bu devirde ne izleyeceksiniz ki?
Oy oy ama keşke bu kadar olsa. Ve daha sonra ödül tuttuğu için ödül aldığını anladığımız, atı tuttuğu için de at eğitmeni olduğunu anladığımız oyuncumuz geliyor. Ama bu kız bu platoda bir oyuncu değil. Gerçekten bir at eğitmeni. Ama bir gün erkeğimiz atlardan birini alıp kaçmaya başlayınca hemen oyunları kuran psikoloğumuz at eğitmeni kıza dönem kostümlerini giydirip yiğidomuzun yanına gönderiyor ama o da ne? Dönem kostümleri o döneme çok da uygun olmayınca
Güzel kilot.
az önce 1530 yılında televizyon olduğuna inanan, Osmanlı dönemini sadece Muhteşem Yüzyıl'dan biliyor olsa gerek şu kıyafetinde normal olduğunu düşünen adam kızın külodunu görünce <laughs> yok diyor. Bu işte bir iş var.
Kilodun.
Nereden aldın?
Ne?
Yani bu dönemden değil çünkü. Bir bakabilir miyim?
Ne?
Bakmam lazım.
Ve kızı tutup yere yatırıp öst artık. Yok ya, o kadar değil. Kızın kilodu Osmanlı kilodu mu yoksa Cumhuriyet kilodu mu? Ona bakmaya çalışıyor. İşte o kadar da değil dedim ama o kadar da varmış. Tamam, biraz tuhaf olmuş burası. Bakın bu adam bir gece eğlencesinde gördüğü çalgıcılara ağzıyla
Den den na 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 na. Çal çal.
diyor ve daha sonra çalgıcılar komple şımarık şarkısını çalmaya başlıyor.
Na kalçayı oynatıyorsunuz.
Ve buna kıçını sallayan adam Osmanlı'da böyle külot olmaz diyor. Ya Murat, sen onu niye sansürledin ki? Biz de baksaydık hangi döneme ait değil. Değil mi? Belki Neolitik döneme ait. Artık ona da filme gidip siz karar verirsiniz. Çünkü YouTube'un da RTÜK'ten aşağı kalır yanı yok artık. Ama tabii durumdan da anlaşılacağı üzere şımarık erkeğimiz sahtesine değil aşkın gerçeğine aşık oluyor. Ve bu aşkla birlikte olduğu ortama çok alışıyor ve çok başka bir erkek oluyor, değil mi? Yo valla ben de öyle olacak zannettim ama film gerçekten çok daha farklı bir şekilde ilerliyor. Şimdi daha önce böyle bir film izleyenler diyeceklerdir ki ben bunun aynısını daha önce izledim. Bir Rus filmiydi. Evet, film bir Rus senaryosu ama Türkiye'de Nogay Türklerinin yapımcılığında yeniden uyarlandı. O halde tam da burada söyleyeyim. Başrolüne Kerem Bürsin'i inanılmaz derecede yakıştırdığım, hafiften Türk İşi Truman Show tadında tebessüm ettiren ve bence Türkiye'nin bundan sonra benimsemesi gereken komedi ve aksiyon tarzındaki bu film bu videonun yayınlandığı hafta itibariyle hala vizyonda.
Film daha yeni başlıyor.
Ha ben sonra dijitale gelir o, oradan izlerim derseniz film sadece beyaz perde için çekilmiş. Türkiye'den sonra Rusya, Avrupa, Amerika ve daha pek çok başka ülkede vizyona girecek. Yani dijital için o <laughs> çok beklersiniz. Ama bak bu kadar şey anlattım. Farklılık, ayrıntıcılık, oyuncular, bütçeler falan. Sırf o iç çamaşırının hangi döneme ait olduğunu çözmeye gidenler olmazsa ben de bir şey bilmiyorum.